İyi.
Şimdi.
Ha geldi, tamam süper.
Şimdi. Ne oluyor biliyor musunuz?
Ne oldu?
Biz buradan dümdüz koşacağız. Arkanıza bakmayın.
Oğlum bakın koridordaki vanayı açın diyor.
Do do Abi dolaplarda sakla. Tahmin ettiğim şey galiba.
Aa.
Abi dolaplarda saklan. Dolaba gir.
Şöyle dolaba.
Do dolaba gir. Ananı sikeyim.
Oğlum.
Gir demedin mi oğlum?
Dolap var burada.
Ne oldu?
Abi ses sakın çıkma, sakın çıkma. Biz ses bitene kadar çıkmayın.
Ha, vana sesi mi?
Abi genel ses.
Yarrak.
Aynen o bitene kadar.
Ne sesi var ki?
Kapının önünde. Abi şu an bir şey hırlıyor.
Oğlum lağımdan geçen pis su bu amına koyayım. Oo.
Abi hırlıyor hırlıyor.
Ben duymuyorum.
Yarrak.
Duydum galiba. Benim akıl sağlığı berbat. Tamam.
Dur.
Gidiyoruz mu?
Hadi gelseniz oğlum.
Abi çık istiyorsan. Arda hala dolapta abi. Tezgah sıkıyor.
Ben,
La dolapta değilim, çıktım ya oğlum. Gelseniz oğlum.
ben çıktım.
Gelin. Allah Allah.
Ne? Ya korkusunu sikeyim ben bunun ya.
İpne? İpne hani yan oda dedi şerefsiz.
Bana küfür etme ama ha.
Yürü. Bir de <laughs> yan odadayım diye.
<laughs>
Ah, portakal suyunu aldım amına.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Ne oldu lan? Ne geliyor oğlum?
Geliyor. Görmediniz mi?
O...
Pısın pısın pısın.
Gördüm.
İnşallah sizi yer.
Adam kör oğlum, sesimizden etkileniyor, konuşmayın.
Kör varlıktan kaçın.
Ya bu yara körse biz niye saklanıyoruz?
Adam haklı.
<laughs> Harbiden.
Hemen solda bu arada. Hemen solumuzda.
Bunun yiyilişini kameraya çekmek istiyorum. <laughs> Bak bakayım.
Ben bir şey yok lan. Allah Allah. Duvarın arkasında oğlum.
Ya bu nerede amına koyayım?
Sağda içeride bir şey var ama.
Bakayım. Çekil.
Üç vana atacağız oğlum. Üç tane vana. Bak burada vana var. Çevirseniz oğlum.
Kaç geliyor amına, kaç geliyor amına kodum. Lan gelsene sen nereye gelsene sen nereye gidiyorsunuz?
Lan gidiyorsunuz?
Ananı s*** ananı s**.
Ya sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Amına koyayım fake atıyordum gerçek oldu ya. Sokayım böyle şey.
Neyse.
Bandaj varsa getirin. Gidiyor.
Var abi de.
Bandajını sikeyim abi sus.
Geliyor abi.
Gel gel gidiyor gidiyor gelin yavaş yavaş gelin ses yapmadan.
Bana geldi, bana geldi.
Buradaki gitti. Acele edin ama. Ay ıslığına sokayım ya. Niye ıslık öttürüyorsun?
Arda yaptı abi.
Arda dilini keseceğim amına koyayım ha. Oğlum size fake atıyordum amına koyayım gerçek oldu.
Ne oldu ki abi?
Gelmiyordu. Ben fake attım öyle siz kaçıyorsunuz diye. Bir baktım arkama şey amına.
Lan başka bana yok ki.
Keşke o vanayı açmaydık amına koyayım ya.
Bura nere o zaman? Kim vardı?
Geldi burada. Beyler çıkın. Çıkmayın, içeri girin.
Abi dalga mı geçiyor bu?
Anlamadım ki amına. Tamam.
Abi ben düştüm.
Heh.
Ne?
Oğlum ben de düşeceğim neredeyse amına.
Beni yakaladı abi.
Nasıl yakaladı oğlum?
Düştüm ben amına, düşmüşüm.
Boş ver abi.
Oğlum yok mu şey? Neyi boş ver? Adamı bırakacaksın amına.
Bende bandaj yok abi. Ruhunu teslim et artık. Adamı bırak.
Har harbiden
Al itemleri bırakayım.
Ruhu içinde yatsın.
harbiden bandaj yok.
Alın item attım. İtem attım.
Var mı bandaj?
Yok, item attım sadece.
Ananı sikeyim.
Adam kalpten gitti abi.
Ananı sikeyim ya.
Arda kalpten gitti.
Abi kalpten gittim ben.
Allah rahmet eylesin kardeşim.
Yardım et.
Abi terminalim ben şu an amına koyayım, ölüyorum.
Abi çık çık. Yaratık yok anasını satayım.
Nasıl yok oğlum ya? Adam burada amına koyayım.
Abi şu dolabı açmaz mısın artık?
Oğlum bir şey içeride kalıyorum ben.
Aa, ban bandaj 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 bandaj.
Nerede nerede nerede? Ah.
Tamam, bende bandaj var.
Yamyamlar sizi, yamyamlar. Burada da burada da bir şey yok.
Adam söve söve öldü amına koyayım.
Abi her şey yaptım da olmadı.
Büyük ihtimalle öyle abi.
Özen bir kişi kapıyı açsın. Ama
Bekleyin bekleyin.
Ben açarım. Ben bu, bu görevi yaparım ben.
Şey buldum.
burada da bir tane dolap var ama.
Çorba, çorba konservesi buldum.
Tamam.
Helal.
Şurada
İki tane hem de. Orada da çorba var.
Abi alma. Yamyam mısınız oğlum? Kim lan bu?
bir saniye. İncele diyor, bu ne?
Veysel abi dur.
Oğlum ben
Arda ben sana atayım. Hepimize bir tane olsun. Atayım.
Ha eyvallah. Eyvallah.
tamam, çorba konservesi bende var. Metal konserve de var.
Bu ne işe yarıyor çorba konservesi?
Tamam üçümüzde de var şu an bir tane. Hız her şeyi dolduruyor işte. Hız veriyor, hız sağlığı veriyor, her şeyi veriyor.
Portakal suyu ne yapıyor?
O da aynı. O, o ekstradan ya bu en iyisi. O sadece biraz daha hız veriyor.
Ha çorba konservesi mi en mükemmeli?
Aynen.
Şimdi planı söylüyorum beyler.
Hı hı.
Birimiz kendini feda etmiyor.
Hayır hayır.
Ben, ben, ben.
Birimiz kapıyı açacak. Bizler e, burada saklanacağız. Canavar geçince bu koridordan mesela. Hemen biz çıkıp devam edeceğiz yolumuza.
Mesela siz gidin ben buraya saklanacağım. Siz gidin ben buraya saklanacağım.
Tamam.
Bekle bir keşfedelim oğlum.
Veysel abi.
Ben buraya saklanacağım abi.
Boş boş daha bir şey yok, bir şey yok.
Siz nereye saklanacaksınız?
Biz nereye saklanacağız?
Ama şunu bekle.
Gidin işte bulun saklanma yeri.
Ses gelecek mi? Bekle bir dur.
Sen ama ses var.
Geliyor.
Ne sesi var oğlum?
A, dur dur. Arda ses geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor.
Oğlum amına koyayım biz telsizden mi konuşuyoruz? Mesafe şey yok mu bu?
Yo var. Biz biraz daha ileri gitsek gelmez. Konuş bakayım.
Ayarlamaya.
Çok az geliyor. Çok az geliyor şu anda.
Ben, ben şu an duymuyorum ha gülümü.
Tamam. Abi.
Heh.
Saklama yerine gir abi.
Kaç abi. Abi kaç.
Açtın mı?
Tamam.
Açtım kaç.
Tamam.
Gel gel gel.
Geldim.
Başa gel. Ben başta bekliyorum.
Geldim geldim.
Gel gel gel. Şu yandakine gir. Bak hazır açtım bile.
Tamam, kapıyı açtı. Ama belki orada canavar yok daha. Ses duymadık hiç. Ufaktan gitsek mi?
Yok abi. Konuşmaya fazla.
Gel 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 gel. Yavaşça gidiyoruz. Arda. Gelsenize. Gülüm. Raftakileri topla. Arda raftakileri topla.
Five minutes later. Fifteen minutes later.
Oğlum ok işaretlerin yönüne doğru çevireceğim. Bizi bir olacak. Tarafa çevireceğiz.
Lan buradan gelin artık.
Oğlum burada VANA var. Aha bak üstünde G C B falan yazıyor. Koridorun şeyi. Gel gel. G koridor burada, gel gel. Kanka gel. Burada var ya muhtemelen bir saat maat bir şey olması lazım.
Arda nerede?
Arda. Da bir şey bulmaya çalışıyoruz.
Amına koyayım. Her bulduğumuz vanayı çeviriyoruz ama anlamadım bu işi. Ananı sikeyim kaç. Lan amına koyayım hemen girdi oraya.
Neyse abi güzel yani. Ha bir oldu.
Gel çıkıyorsun. Şşş. Ananı sikeyim.
Gidiyor. Sakin olun. Görüyorum onu. Uzaklara doğru gidiyor.
Arda çık, Arda çık. Belki abi çağırıyor.
Güzel. Başımızdan gittiğine göre.
Bende bandaj var, gelin bana yardım edin.
Bende de var ben.
Bak kim ses yapar sonra geliyor. Bandajı bıraktım yere.
Yine benim sayemde. <laughs>
Senin sayende öldüm zaten.
Ben ne yaptım abi?
Ses yapıyorsun amına koyayım. Yürü gidiyorsun.
Bana iyilik de yaramıyor.
Üf.
Bekle, duvar arkası bakacağım. Bug buldum.
Harbiden lan.
Yok. Güzel.
Eğil eğil. Ses yapma amına koyayım.
Eğilirken de ayak sesini çıkıyor böyle tutuyor abi.
Siktir git o zaman önden. Hadi git.
Bak üslubumuza dikkat edelim ama.
Tamam siktir git. <laughs>
Koşmayın lan.
Hava bak ya.
Üç tane vana var ya, iki tane kaldı. Bu iki tane yerde abi. Sen oradan ben buradan, hadi vanaları açalım artık. Bizim burada yaratık ya. İhsan abi söyle. Vana arasında yaratık benim burada.
Ben vanana sokayım senin. Dur arıyoruz işte oğlum. Duyuyor musun sesimi? Canavar var burada. Bir tane yaratık yok ki oğlum. Açıyorum.
İçeri.
Dön dön dön.
Koş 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 koş. Basın.
Basınç yok hangisi kim?
Arda öldü mü sen?
Hangi vardı? Basınçlı kapalı değil mi?
Bunu nasıl açacağız?
Vanalara ayarlayacağız kesin.
Evet evet evet.
Neye göre ayarlayacağız? Neye göre ayarlayacağız amına koyayım? Orada bakmamız gereken bir şey mi vardı acaba?
Bekle bir. Şöyle bırak.
Bakıp geleyim bir şey var mı orada diye.
Bekle bir. Gel bura.
Evet buldum buldum. Nasıl olduğunu.
Ha, nasılmış?
Bekle elleme.
Nasıl?
Okları görüyor musunuz?
Evet. Pardon yanlış çevirdim pardon. Ben çevirdim bir tane.
Yok sıkıntı sıkıntı.
Lan saat yönünde. Saat var sağ üstlerinde.
Evet bak. Onlar nereye?
Üstlerinde.
Bak G diyor.
Tamam. Nerede saat?
G diyor, B diyor. Şimdi ananı s**eyim.
Dur. Nerede oğlum?
beş, beş, sekiz, beş, sekiz.
Tamam bekle beş sekiz
B sekiz, C beş.
B sekiz C beş bir iki üç dört beş C C bir mi?
Nerede saat var amına? G'de bir. G bir. G bir.
C beş.
C bir B kaç?
Aman okuyayım G bir.
C beş, G sekiz, C, B sekiz. Ya sal bir.
Bir sus amına koyayım. Bir dakika ya.
<laughs>
Ne diyorsun ya? G kaç?
Kardeşim C, e, G bir.
G bir mi? Al sana G bir.
Evet. C beş. B'yi de ayarla güllüm.
bir iki üç dört beş.
Tamam. Aha.
Canavar gelmezse bari amına.
Bence
Beyler beni de alaydınız keşke amına koyayım. Yok lan.
Ne oluyor?
Oğlum burayı stop.
Oha.
Aha. Oo, bura bayağı dolu.
Ö- öbür odayı da lootladınız mı?
Baktım ona da.
Tamam.
Bu ne amına koyayım? Ağrı sıvısı diye bir şey buldum.
Gelin gelin. Çıkış zaten.
Ben de ben de.
Ne buldun?
Ağrı sıvı.
Ağrı sıvısı. Bastım abi, hadi gelin.
Öf.
Abi çok güvenli besleyici bir içecek diyor.
Çok şükür ya.
Gülücük var, bir de akıl sağlığını diyor.
Beyler bende bir tane portak bende portakal suyu var.
Ben bandaj buldum.
Hızlı bir görevde. Ya ben kullanacağım ya göreve gidecek kişiye vereceğim onu.